Honey, these arms that once held you are ready to fight.
Merhaba arkadaşlar, Game Time'dan yeni bir video ile karşınızdayım ve Assassin's Creed Revelations ikinci bölümü. Aynen ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Do not take your eyes off this road for a moment. Do you understand me?
Gördüğünüz gibi Lezion'un bittiği, yani düştüğü yerde bitirmiştik.
Nothing gets through.
Ve çevirebildiğim kadar çevireceğim.
Well, well.
Yani doğrusu şurada diyor.
Look what crawled out of its hole to die.
Bak bak bak. Nasıl öleceğini izleyeceğim diyor.
He's at death's door. Finish him off.
Şunun işini bitirin diyor.
Bring me his head, or throw yourselves into the canyon.
Kafasını bana getirin. Gerisini bilmiyorum. Kafasını ona bize getireceğim. Aman onu götüreceklermiş ama. Haystack. Ha şeyden öldüreceğim. Samanlıktan öldüreceğim. Ok. Yapabildiğim kadar yaparım. <coughs> Ah. Ha uyuşturucu mu var bizde? İyi.
Now, brothers!
Uyuşturucu diyeceğim ben. Uyuşturucu var 5 lira. Lan. Allah Allah Allah. Allah sakin. Sakin sakin. Şşş. Geçecek. Geçecek Bizanslı. Şşş. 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 Sakin. Bas hadi. Üzülme be abi. Yap bir leap of faith. Geçer. Zehirleyeceğim şuradaki ya. Haystack yapmayacağım. Görünmeyeceğim ama yani. Hadi geçmiş olsun. Nasılsın, iyi misin? 1 liram var mı be abi? Ben gideyim, sen manyayacağım galiba. Bye. Bak bak bak, hareketlere bak bak. İçerim ben bu akşam. Oh! <laughs> Manyak çocuk. Ay çok iyiymiş. Kullanmam lazım bunları. <laughs> İşe yarar var ya. Şuna bak, manyak lan herif. <laughs> Süper. Evet. Ne bir şey diyeceğim. Koca koca ilaçı bulamıyoruz. Uyuşturuyor mu buluyoruz yolda lan?
This used to be so easy.
Çok kolay diyor. Bence de abi çok kolay. Ha, geçmiş olsun yani. Hiçbir şey yok. Hadi canım, ciddi misin? Aa, öyle assassinate mi yapılıyor? Vay. Yolu ezbere biliyorum o yüzden. No problem. Bir dakika. Kasıyor. 11 FPS hiç güzel değil. Ben bir ayarlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sesimin duyulmadığını yeni fark ettim ve göründüm. Aynı zamanda buradan da fark edildim. Oyunun sesini kıstım.
Birinci bölümde işte barış bittikten sonra galiba sesini arttırmıştım ya oyunun. Ha. İşte ondan sonra sesim bayağı az duymaya başlamış. Çok özür diliyorum hepinizden teker teker. Bu arada cidden hani hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Hepiniz bir tanesiniz. 60 aboneye ulaşmışız. Allah razı olsun. Masyaftayken de bir iman, yani kanından imana akma söz konusu var. Ay hayırdır? Hayırdır? Sen nereden yiyorsun? Koş, azimle koşuyor bir de. Aha Assassin alırım bir dal diye. Öyle bir koştu ki abi. Kesin öldürürüm ben diyecek. Gidecek kendi ölecek mal. Ah dediğim gibi. Hoppa. Bye. Aa, bura Masyaf. Assassinlere alışın yani. Kemal ölünce biri kaçmayın. Masyaf burası. Oh, dönüm noktasına da geldik, hadi bakalım.
Could it be that you are every bit as deadly as the legends say?
Evet, efsaneyi görüyor musun?
Or am I in charge of an army of drunks swinging sticks?
Onu bilemedim.
Right this way, Ezio.
Buraya tarafa yazıyor. Bu tarafa yazıyor.
Nowhere left to run now!
Artık kaçacak hiçbir yerin yok. Hem senin için hem benim için adamım.
Kill that dog! Cut him down!
Köpeği öldürün. Kesin diyor. Senin cümle, kuracağın cümle. Neyse. Bu duyulmadı kabul edin. Allah Allah Allah. Medicine ver lo. Neredesin? Medicine ver. Hoppa. Bak şimdi. Nasıl çıkartıyorsun abi? 2 dakikada pıçık diye çıkartıveriyorum bıçağı. Hele şükür. Oh be. Oha bomba çıktı lan. Lan daha bomba yapanı bilmiyorum. Bomba çıktı lan. İşte. Böyle assassin mantığı. Yallah. Oha nasıl görüyordun lan? Yuh. Dur dur. Hoppa. Çok klas bir hareket. Ben hep yaparım bu hareketi. Oh! Allah Allah Allah. Bakma. Bakma selam. Görme. Yuh. Ne yapıyorsun kardeş? Hadi sen manyak. Ben de burada takılayım.
I see him!
Ne yapıyorsun? İyi misin? Lan düşeceksin. Düşeceksin.
Oha, adam işliğin orta. Dünyanın en zeki insanı. Dünyanın en zeki insanı. Tüfeği çıkartırdım ben olsa. Tüfeği tarardım öyle. Tok tok tok. Dünyanın en zeki insanına merhaba diyeyim. Merhaba abi. Oh. Oh. Oha can götürüyor lan. Oğlum manyak mısın? Hoppa. Yeah, leap of faith. Koş. Şimdi en sevmediğim yere geldik. Merhaba. Uf. Vuruldum sandım var ya. Abo bu ne? Sakin. Hoppa. Yavaş. Korktum. Abi başka yok mu Madison? İki can kaldı da. Hoppa. Helal. Koş koş koş. Tamam artık vurmam imkansız. Oha vurdu lan. Ama vurulmam bir daha.
Do your worst, Malakas.
Neyse gidelim. Oha düştü mü lan o? Bakayım yere. Görünebiliyor mu? Yere bakılmıyor ki. Selamun aleyküm.
What does it take to kill you, eh?
Gel bakalım dayı.
Why will you not die?
Oyun da uzunmuş ha. Neyse ben öldürürüm her türlü adamı.
Don't you ever stop howling.
Ben Johnny Sins. Gel bakalım. Ne diyeyim, mentoruz. Devam.
Well, the old hound still has a bite.
Bunu bilemedim.
The book you carry, where is it?
Sen kitap taşıyorsun nerede diyor.
Ah, Niccolo Polo's journal.
Ha, Nicola Polo'nun coğrafyası mı ne? Öyle bir şey diyor.
This will do you no good.
Hiç iyi değil. Şimdi.
Not now. We have found one of the Masyaf keys already, and are closing in on the rest.
Biz Masyaf'ta bütün şeyleri bulduk. Anahtarları bulduk.
This in that library is not for you, not for the Templars.
O kitaplar için değil ya da tapınakçılar için değil.
You can have Altair's books, Ezio.
O Altair'ın kitabı Ezio.
We only want guidance.
Onu bilmiyorum.
We only want direction to the location of the Grand Temple.
Ha, sözcük diyor. Büyük tapınak.
Grand Temple. Tell me more, now.
Büyük tapınak. Bana söyle şimdi.
Requiescat in pace, bastardo.
Huzur içinde yaz. Dedi. Abi Ezio küfür etmiyor biliyordum ben ya. Üzüldüm bak. Mentor hiç yakışmıyor. Evet abi alalım parayı. Hazır öldürmüş. Ağzı açık mı lan senin? Neyse abi. Ben dünyanın en manyağını yaptım, aşağı atladım şu an. Ve ölmedim büyük ihtimal. Mektup yazıyorum şu an.
This apple.
Ha, elma.
It is a remarkable piece of work.
Bunu biliyorum.
Feel the material, hard as steel, but very light.
You really want to be fooling with that thing?
I do. I absolutely do. I have been waiting a long time to get my hands on one of these.
Ellerimle hissediyorum falan diyor.
Okay, you're making me nervous, Bill.
Don't be. I don't think I have the right genes to properly wield it.
Desmond'ın babası şu an konuşuyor.
Oh, but Desmond, you think he does?
Ha, fakat Desmond o yapamadı. Yani, pardon, o yapabildi mi? Pardon dedim de çaktırmayın. Mümkünse. Sanki ses çok açık ya. Ben bir daha bakayım ya. Yo. İki abi daha ne yapayım?
What the hell just happened?
Ne oldu öyle diyor.
You were snooping, wandering outside the Desmond partition.
Manyadın diyor. Bunu o kadar da anlayamadım.
So once the Animus located you, it pulled you back here.
Ha, girdim ve o seni tekrar dışarıya attı.
It's just following orders. Like a fail-safe program.
Fışkırttı.
Trying to keep your poor head intact, whether you like it or not.
What are you doing here exactly?
Playing, learning, waiting.
Çok yağıyor diyor.
A lot of waiting.
Ya, çok bekliyoruz pardon.
I keep the Animus distracted as best I can. For you, so you can explore.
Fakat hem senin için
Otherwise it might hunt you down like a little virus and delete you.
fakat sen yapabilirsin. Küçük bir virüs seni siliyor.
Well, my guardian angel.
Ya da sen siliyorsun. Benim askerim melek.
There's no such thing.
Yeah, Thanks.
Fakat evet ben teşekkür ederim diyor. Ve 2 kilometre ötemde mi doğacaktık abi? Doğacaktık demişim. Başlayacaktık abi.
Dear sister, Masyaf is overrun by a battery of Templars, and their motive is clear.
Suriye'de şimdi çevrili konuşalım.
They desire the secrets locked away in Altair's library. Secrets they believe will lead them to something called the Grand Temple. Whether or not this is true, I do know the library is real.
Oh, elhamdülillah.
I have seen its door for myself, but none can enter.
Evet biliyorum o kütüphane gerçek.
Not without 5 keys which were sent to Constantinople with Niccolo Polo almost 300 years ago.
Eğer kapıdan kapıyı gördüm. 300 yıl önce
Claudia, I must find these keys.
İstanbul'da mı ne?
The Templars have already located one, and I do not know how difficult it will be to find the others.
İşte şey Niccolo Polo saklamış. Daha diyor ben o anahtarları bulacağım. Bulacağım o anahtarları.
Only time, skill, and a bit of luck will tell.
Bir şey diyeceğim bir de. Uzun bir süre TF2 Gelemeyebilir çünkü ya uzun süre dediğim 1-2 hafta gelemeyebilir. Çünkü ben bilgisayar format attım. Bu vardı işte şey yaptığımda Revelations yükledim. Hadi dedim acaba video çeksem tutar mı dedim. Ve iyi olur aslında dedim. Hani eğlenceli olur dedim. Hem benim açımdan hem sizin açınızdan dedim. Neden Revelations onu açıklayayım. Şimdi Brotherhood acayip eskilerde kaldı. 3 yaptık zaten. Sıkıldık. Bayağı izlenme de gelmedi zaten. Black Flag niye değil? Hep denizde geçiyor. Sıkılırız diye. Ve güzeller güzel İstanbul. Neyse ben daha anlatayım. Unity ne değil? Hem bug'lı hem sistemin karşılayacağını düşünmüyorum. Belki karşılar ama acayip kasar. Kasmaya da bilir de kasmasa bile bug'dan oynayamayız. Bu yüzden Revelations abi. Nereden buldun bunu? Aa, direkt hani kulağımız bizim Kral Midas havasına 2 kilometre ötedeki şeyi bile duyuyoruz. Gemiden. Ve Süleyman'dı galiba ismi o.
A magnificent sight.
Saat mi o?
It is a work in progress.
Ne bileyim.
No city in Europa has a skyline quite like this.
Bu kadar güzel bir Avrupa'da bu kadar güzel bir şehir göremezsin.
Well, to be precise, that is Europa.
Şimdi burası Avrupa'dan, orası da Asya.
That is Asia.
Ah, some borders even the Ottomans cannot move.
Osmanlılar oraya yürüyemiyor.
Very few.
Çok az.
You are Italian by the sound of it, but your outfit is not.
Bu adamı seviyorum ya. Şurada Süleyman gördüğünüz gibi dümendeki şey.
Have you been traveling long?
Si, a molto tempo.
Kanuni Sultan Süleyman.
I left Roma 12 months ago looking for inspiration.
O eli var ya, Ezio'nun şeyi sandım ha. Nedir o? Et pantolonundaki şey uçuyor sandım.
And that search brought me here.
Sen ne bekliyorsun? Gitsene oğlum.
When I was a child, my father told me stories about the fall of Constantinople.
İstanbul hakkında babam hikayeler anlatırdı.
You must mean the conquest of Constantinople. I suppose the moral of any story matches the temper of the man telling it.
That we can agree on.
Tabii onu taşıyabiliriz.
Güzel.
Güzel.
Constantinople is a city for all kinds and creeds.
Konstantin hani böyle Türk bir dili olunca, İngilizce karışımı olunca huzur doluyor.
Students like me or
Böyle daha şey oluyor, mutlu oluyorum ben böyle.
travelers such as yourself.
Tavşan niye oynuyor? Rüzgar estiği yok. Şöyle sıcakmış, şuna bak. Denizden duman çıkıyor lan. Ha dediğim gibi Dark Souls 2 ile Saints Row 4 yapacağız abi. Ya ikisinden biri. Siz oylama yapın altta. Ya Dark Souls olsun. Dark Souls dediğim Dark Souls 2. Ya da Saints Row olsun. Olmazsa ikisini de yapacağız abi. Ne yapalım? Ona loading ekranı da çok uzun sürüyor be.
Yusuf'la buluşturayım. Bunu da bitirebilirim. İkinci bölüm kısa olacak çünkü upload'da zorlanabilirim. Konuşamıyorum çevirmekle artık.
I have so much work to return to. But it is good to be home.
Evde olmak güzel.
Work?
İş.
When I was your age, my interests were
Senin içine
mainly salve.
oh aman tanrım. Merhaba.
Incredible. I am surprised you got anything done.
İnanılmaz.
As was my mother.
It was a pleasure speaking with you, Beyefendi.
Benim anneme benziyor. Çok benziyor ya.
I hope you find something to hold your interest here.
Sana yardım ederim beyefendi. Sen sadece zamanı bekle.
I have faith I will.
O zaman atlarım gibi bir şey.
Yardım edebilir miyim efendim?
Vay centilmene gel.
Grazie, dear boy.
Thank you. Sevgili genç.
A scholar and a gentleman, you are full of surprises.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir sürprizdi hem centilmenlik.
<laughs> Very few, my friend.
Çok az.
Eksik olmayın.
Teşekkür. Benim arkadaşım eksik olmayın. Şey değil abi.
Hoş geldin kardeşim.
Oo Yusuf. Hoş bulduk.
Unless the legend is a lie, you are the man I long to meet.
Nasılsın yeğen?
Renowned master and mentor.
Usta ve
Ezio Auditore de la la la.
Prego.
Eziotte de la la la.
Forgive me.
Pardon.
I have a hard time remembering that Italian gibberish.
Benim hatam. İtalyan pek iyi bilmem.
Da Firenze, the city where I was born.
Da Firenze lo. Çok.
Ah, yes.
Ben orada doğdum ben. Ha evet.
So, by your custom, I would be Yusuf Tazim da Istanbul.
Ben de kendimi tanıtayım. Ben yazılım Yusuf Tasim. Burası da İstanbul.
I like that.
I like that. Bunu sevdim.
Istanbul. Yet another name for this city.
İstanbul.
Evet, it's a local favorite.
Burası benim.
Come, Mentor da Firenze.
<laughs> Yalnız espri çok iyiydi. Yusuf Tazim da İstanbul.
I will show you around.
Hani Ezio'da da Firenze olmuyor. Bu da da İstanbul. Demek ki abi Yusuf İstanbul'a doğmuş.
My father cannot cope with all this crime.
Yusuf'un hikayesini bildiğim kadarıyla anlatayım.
He will have to close shop.
Yusuf şimdi bir hırsız çetesinin başı. Ya öyleymiş. Sonra işte Bizanslarla Osmanlılar arasında savaş olunca Yusuf da Suikast Direnç Birliği'ni kurmuş. Biraz gezelim İstanbul isterseniz. Şöyle bir Galata Kulesi'nin oralara gidelim mesela. Hop yavaş. Para toplayayım da. 545 iyi abi. Şu an gayet iyi paramız var. Evet, teşekkür ederim. Bay bay. Alıcı. Teşekkür ederim. Sen fakirsindir. Sen de bir şey olmaz. Oo, selam. Ne yapıyorsunuz? Hop bay bay. Abi kılıçla dövüşeceğim çünkü Hook Blade mi? Hook Blade olmuyor ya. Gel. Çık. Tabii ki de bunlardan çıkan parayı alacağım. Ya almazsam olmaz değil mi? İlaç da çıktı. Şu Galata Kulesi'ne gideyim. Bitireyim mi? Bitirebilirim. Yusuf'la 3. bölümde tanışalım.
Galata Kulesi'ne bir gidelim de. Ha, bayağı güzel ya İstanbul. Sen ne kaçıyorsun? Ha, şeyden dolayı. Ha, taarruzdan dolayı. Bunlar hala mı var? Bu arada para biriktirmeye fazla uğraşmayacağım çünkü guildlerden yani takım nasıl diyeyim? Gruplar var ya, assassinler var. Dansözler var. Ağır abiler var. Bir de hırsızlar var işte. Onlar da görevlerini yaptıktan sonra ki düşen itemları, kılıç falan, zırhları toplayacağım. Bu arada hiçbir zırh kasmayacağım. Kasarım bilmiyorum. Son zamanlara doğru kasmayacağım. Işak Paşa diye bir zırh varmış. Çok beğendim. Çok güzel. Onu alacağım. Nasıl alındığını da biliyorum aslında. Böyle tüy mü topluyorum? Bir şeyler yapıyorum ama neyse. Hatırlamıyorum. Kaç yıl önce oynadım onu. Aldım onu. Pardon, oynadım demiş. Şurası HQ. Bu cami. HQ. İp atmayayım diyeceğim. Hiç plate yok değil mi? Şöyle gezelim ya. Ben onu uzatmaya çalışıyorum yani. Yusuf'la tanışacağız da Bizanslıları öldüreceğiz. Oradan gideceğiz HQ'ya. HQ'da bitireceğiz. Gideceğiz, oradan zırh alacağız. Sonra hook blade alacağız. Sonra neyse. Neşeliyim ya. Bu arada sınavlardan dolayı pek video gelmeyecek yani. 2 hafta boş olabiliriz. Böyle zar zor yapabilirim. 2 bölüm anca. O da can isteğiyle oluyor. Kendime de zaman ayırayım abi, ne yapayım. Benim de bir hayatım var yani. Hayatım oyun değil ki. Aslında öyle. Ama şey yani. Bazen ayırmaya ihtiyaç var. Şu an var ya. Kafam allak bullak. Ora ne? Bura ne? Kafaya takayım. Şuraya Eyüp Sultan desem. İstanbul'a da hiç gitmedim ki abi. Tamam, o kadarını biliyoruz şu Galata Kulesi. Yuh yani. Aa iyi, bu mayın çıktı. Şu gemi bizim gemi. Galata Kulesi. Bir cami daha vardı ya. O büyük ihtimal karşı tarafta yine. Ama bayağı büyüktü o da ya. Ha şurada, tamam. Tamam yakınlaştırırım yine onu. Şuraya Eyüp Sultan desek orada ne olur merak ediyorum ama neyse hadi. Senin üstüne atlayabiliyorum. Atlasam çok güzel olur var ya. Hah gel. Bırakın gelsin. Hoppa. Gel. Tamam. Mission completed. Mission up. Neyse, mission complete, tamam.
Mission accomplished diyecektim. Ha dedim. Şu ne? Onun mantığını hala çözemedim. Şu şeylerden de nefret ediyorum. Yes Ayşe ne lan? Aman çok tatın. Duydunuz mu? Evet aynen. Evet aynen. İngilizler oyun yaparsa böyle. Ha sonunda be. Bir göz atayım şuraya lan. Hop. Buraya da hook blade'siz çıkamam ki ben. Ha çıkarım lan. İyi. Merhaba. Ne bakıyorsun? Hiç mi görmedin maymun adam? Ezio alınma kanka. Hop. Vallahi maymun herif ya. Çıkmadığı yer yok ki adamın. Şuna bak. Desin. Ay. Tamam. Map güncelleme. Oh be. Leap of Faith. Tamam. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Aboneler için tekrar teşekkür ederim. Bu arada kanala gelecekleri açıklayayım. Barış bir ilk videoda vardı. İşte o, sonra Selim, Ali Emre. Ali'nin internet gitti. Çok büyük bir kayıp. Özlüyor seni usta, selamımız olsun. Bir de kim vardı lan? Biri daha vardı. Başka yoktu sanırım. Bayağı kişi zaten, daha ne olsun. Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.